Evet arkadaşlar, yepyeni videoya, buz gibi bir video hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar üç dört gündür neden video atmadığımı işte bu yüzden anlarsınız. üç dört gündür gelen yorumlara bile cevap veremedim. Niye? İşte bu yüzden. Yeni kümesimizde çalışıyorduk demiştim sizlere. Görüyorsunuz etraf zaten aşırı dağınık. Arkadaşlar yeni kümesin ilk videosunu izleyenler bilir. Sadece tuğla kısmı örülüydü. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tane direk attık. Üstüne döküm döktük. Kafes aralarını böldük. Şu anlık biraz karışık gibi duruyor. Evet arkadaşlar, farkındayım ama nasıl yapacağız hemen anlatayım. Arkadaşlar bu taraf merdiven tarafı. Buradan şuraya üst kata, misafirhaneye, oda kısmına çıkış yapacağız. Odamız yaklaşık, yani burası komple böyle oda olacak şuraya kadar. Yani dört metreye beş metre genişliğinde bir odamız olacak. Ön tarafta da dört metre yine genişliği olacak. iki metre de böyle olacak. Orası da balkonumuz olacak arkadaşlar. Burayı zaten biliyorsunuz. Tuvaletimiz var. Lavabomuz var. Buranın önü böyle açık olacak. Şuraya arkadaşlar bu şekilde geliyoruz. Ve bu ön kısım arkadaşlar komple telle, elektrikle kapanacak. Birinci bölme, ikinci bölme, üçüncü bölme ve dördüncü bölme olarak şuraya da yine beton atılacak arkadaşlar. Ön tarafa da beton atılacak. Hep bölmeler olacak. Şu an biraz karışık duruyor kalıp olduğu için. Başkanın yeri, Şerafettin Şeron'un yeri, bura kar yağdıların. Onun da ismini verdik arkadaşlar. Girebi Şakir verdik ismini. Instagram'daki arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ederiz. Şakir yazan vardı. Şakir ismi gayet güzel. Hoşuma da gitti. Dayımın ismi ama. Dayım tanış, affeder inşallah. <laughs> Dayı selam olsun izliyorsan da eğer. Şakir verdik. Yani ne yaptık? Giresun olduğumuz için güzel bir lakap verelim dedik. Ne yaptık? Girebi Şakir verdik arkadaşlar. Hanımının da ismini Şadi olarak verdik. Koşamalarımızın ismini de arkadaşlar e, Harikalar Diyarı Turgut kardeşime çok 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 teşekkür ederim. Adem Çınar. Adem Çınar'dı. Adem Çınar kardeşimiz var. Yine bizim abonelerimizden de birisi. Turgut'un da abonelerinden biri. Bize de destekleri var. Kardeşime de buradan selam olsun. Çok teşekkür ederim. Yine onun özelde bir koşama videosu çekeceğim. Adem Çınar'da selam olsun. Koşamamızın ismini de arkadaşlar Karayel verdik. Yalnız hanımına da isim vermişler Akyel olarak. Hanımımız öldü. İnşallah bir, tekrardan alacağımız hanıma Akyel ismini veririz. Güzel isimlerimiz oldu arkadaşlar. Dediğim gibi başkanın, Şeron'un, Kar yağdılar. Buraya da artık süt beyaz ispenç almayı düşünüyorum. Buraya bir gelelim arkadaşlar. Güzel ispenç almayı düşünüyorum diyelim. Ve şöyle biraz yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Yani ne kadar geniş bir bakalım. Allah, buradan düşeceğiz şimdi de. Kurumuş ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şu olduğum kısım şöyle balkon olacak.
Teras tarzı düşünün, üstü kapalı olacak. Yine buramızda misafirhane olacak. Böyle dört metre genişliğimiz var. Böyle de beş metre genişliğimiz olacak arkadaşlar. Buraya beş onlar serilecek. Üzerine tahta serilecek. Bu kalıp tahtalar sökülecek, temizlenecek. Altına tahta olarak serilecek. Ve tahtadan buraya çok güzel bir kulübe yapacağız. Amcamın kulübesi zaten orada görüyorsunuz. Burası menba ölçüm istasyonu. Bizde bir alakası yok. Aşağıdaki santralin. Buraya da arkadaşlar Türk bayrağımızı, şanlı Türk bayrağımızı kesinlikle dikeceğim. Türk bayrağımızı dikeceğiz. Yanına da Yeniay Zoo. Kendi bayrağımızı dikmek nasip olursa inşallah bizlere çok güzel olacak. Tuvaletimiz, lavabomuz. Şöyle içeriği de göstereyim arkadaşlar. Yani hayvanların bir tane kafesin genişliği bir metre yirmi beş santim arkadaşlar. yirmi santim tuğlaya gittiği için yani ortalama bir metre genişliği var ve iki metrede böyle uzunluğu var arkadaşlar. Yani çok çok şu andaki yerlerinden kat kat fazla. Çünkü şu andaki yerlere şu kadar falan. Yani bunun üçte biri kadar bir yerde kalıyorlar. O yüzden burası onlara kat kat güzel. Abi dere kenarı çok soğuk olmaz mı diyenler var. Arkadaşlar soğuk günlerde salmaya çıkarmayacağım. Soğuk günlerde zaten içeride duracakları için bir, iki, üç tane havalandırma penceresi var. Alttan görünüyor uzun bir şekilde. Şurada var. Bir de şurada var. Yani e, açık olmayacak. Cam halinde olacak ama güzel bir havalandırma biçimi olacak diyelim. Çok güzel olacak arkadaşlar buraya yani. Şurada kapı girişimiz olacak arkadaşlar. Buradan odamıza giriş yapacağız. Çoraplarım da ne güzel ya. <laughs> Arkadaşlar buradan kapı girişimiz olacak. Şuradan şöyle merdivenimiz olacak. Bu haftada ne yapacağız? Bu haftada bunun üst kısmını yapacağız. Yine ikinci videomuz gelecek. Kümes yapımı bir olarak, kümes yapımı iki olarak da pazartesi günü ustamız gelecek. Çalışacak, aksilik olmazsa diyelim. Ve arkadaşlar şu ağaçtan servi diyoruz. bir, iki kaç tane var? Ee, şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ağacımız var arkadaşlar. Bundan on tane daha aldım. Yine bunlardan böyle kenarı komple daha sık bir şekilde. Görüyorsunuz burada yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık bir şekilde buraya komple ağaç yaptıktan sonra burayı komple çevireceğiz. Burası zaten sınır biliyorsunuz. Şurayı böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Burayı da bu şekilde çevirdikten sonra zaten biliyorsunuz şuraya kadar benim. Yani şuradaki ışık olan yere kadar benim arkadaşlar. Oraya kadar komple iki metrelik tellerle çevireceğiz. Tellerimizi aldık, direklerimizi aldık, beton yani demir direklerimizi aldık. İlerleyen zamanlarda şuraya güzel bir hindi kafesi. Yani yine salma bir şekilde şuraya da arkadaşlar salma tavuklarım, benim kırma tavuklarım, işte lohman, yumurta tavuklarımı getireceğim bir kafes yapacağım. Şuraya zaten ahır yapılacak bizim inekler için. Burası da böyle bizim tarlamız arkadaşlar, şöyle göstereyim. Pancarlar hala dünya. İş, şirket arabamız. İş yerim zaten şurası.
Şöyle güzel bir hemen tanıtım videosu çekeyim dedim. Ya gayet güzel oldu bence, mükemmel oldu hatta yani. Ahmet'le de görüştüm. Ahmet Acar kardeşime de selam olsun buradan. Ahmet bayılıyor yani buraya gerçekten çok. Ahmet'i biliyorsunuz balık hastası, balık tutma hastası. Geçen canlı videolarında bahsetti işte, balık tutmayı çok seviyor. Holtayla balık tutmayı çok seviyor. Ya burada zamanı geldiğinde arkadaşlar, yani burası balkon olacak. Balkonda oturup şöyle söyleyeyim, bir iki metre yok yani. Buradan holtaya attığında gayet güzel balık tutabilirsin ki zaten bizim derede de çok çok fazla balık var. Tamamıyla Ahmet'in yeri ki ilerleyen zamanlarda da arkadaşlar haberleştik ama işte kış olduğu için, virüs pandemi dönemi olduğu için yapamıyoruz. İleride Turgut Canbaş ve Ahmet Acar kardeşim ikisi de aynı anda buraya gelecek ve onları burada misafir edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim. Şöyle direklerimiz de bunlar arkadaşlar. Yani bileğim kalınlığında falanlar. iki metre on santim yüksekliğindeler. Bunları e, otuz santim yere batırmak şartıyla bunları demir olarak, beton kazık olarak kullanacağım. Elek telimiz de bir metre seksen santim. Onları da çevireceğim diyelim arkadaşlar. Şu kümesimizi de göstermiş olduk. Yani bize inanmayanlar etmeyenler varsa onları da göstermiş olduk arkadaşlar. Sonuçta yeni kümesimiz için gayet güzel çalışıyoruz biz burada. Ama gerçekten yani çok güzel oldu. Çünkü ben burayı yaparken çok seviniyorum. Birçok kişinin hayalidir. Ben burası benim hayalim de. Şöyle içeri gireyim. Allah be. Arkadaşlar şöyle tam yani kafam hizasında. Burada eğilmek de gerekmeyecek. Ha buradan buraya geçerken eğilmek gerekir. Ama görüyorsunuz. Şurası bir kafes. Burayı böyle aradan elektelle alt bir sıra daha tuğla öreceğim. Ne olur ne olmaz. Yine birbirine pislikleri geçmesin. Elektelle tu elektel yapacağım buraya. Tahtayla kapatacağım. Burayı kapatacağım. Hepsinin kapısı var. Buralara folluk düşünüyorum. Bir iki tane akıllı folluk. Bir iki bir iki bir iki tane. Follukları düşünüyorum. Aralardaki yere işte yemlikleri olsun. Sulukları yukarıdan asma yapabilirim. Bilmiyorum. Bakalım. Burası da böyle kapanacak. Bu kısımda arkadaşlar böyle elektelle çevrek olacak. Burada kapısı olacak yine. Burada da salması olacak ki burası da yeterli. Küçük görünmesin. bir metre bu arası. Böyleliğine de arkadaşlar iki metre. Buraya da güzel bir toprak serdikten sonra buğdayla çimlendireceğiz. Çimlendikten sonra hayvanlarımızı Şubat Mart ayı gibi buraya getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Biraz havalar ısınsın. Çünkü hayvanların buraya alışması lazım soğuğa. Biraz serin olduğu için burası. O yüzden biraz yaza dönük getireceğim. Şurayı da şöyle komple çevireceğiz arkadaşlar. Ağaçlarımız zaten servi bu. Bundan getireceğiz arkadaşlar. üç dört tane daha, yani on on beş tane söyledim. Bakalım kaç tane geliyor. Onları da bu araları güzelce dikeceğim. Erik ağacının dibine güzel bir şey yapacağım. Erik ağacını zaten biliyorsunuz. Burayı da böyle toprakla dolduracağım. Burayı komple inşaat işi bittikten sonra toprağa sereceğim. Yani burayı güzelce kazacağım ve tekrardan buğday çimlendirmesi buraya yapacağım. Geçen sene atmıştım. Çok güzel çimlenmişti. Yine bu sene buraya bir buğday çimlendirmesi yaptıktan sonra burası da hazır hale gelecek arkadaşlar.
Kümesimiz gayet güzel. Yani burada mükemmel videolar çıkacak. Bir gün Hamit'i salacağız. Bir gün Allah şunu Hamit deme Furkan ya. Bir gün başkanı salacağız arkadaşlar. <laughs> Bir gün Şero'yu salacağız. Bir gün işte Karya Şakir'i salacağız. Bir gün koşama, koşamalar burada olmayacak ama getirebiliriz. Hani idarelik yazın mesela bir iki günlüğüne. Burada çünkü koşama hasta olabilir arkadaşlar. E, ufak da olsa esintisi var. Hepsini salacağız işte horoz challenge'larımız bu alan, bu ön kesimler onlar için zaten gezme alanı olacak. Buraya salacağız. Horoz challenge'lar yapacağız. Tavuk challenge yapacağız. İşte civcivler olacak. Hepsi zaten kafes kafes bölme olacağı için mükemmel olacak arkadaşlar. Kafes gayet güzel oldu. Şöyle tarlaya doğru da bu ön kesim zaten biliyorsunuz boş olacak. Şurada iki tane bayrağımız olacak. Mükemmel olacak arkadaşlar. Kapı şimdilik böyle ama bu kapıyı değiştireceğiz. Yani beton direkt yaptıktan sonra arkadaşlar şu bir metre on santim, bunun daha da şöylesi olacak. Yani şuralara falan gelecek. Benim boyumda olacak. bir seksen üç telim boyu. Ben de bir seksen beşim. Yani hemen hemen benim boyumda bir tel olduktan sonra inşaat teliyle, yeşil telle veyahut da farklı bir renk bilmiyorum. Onunla da kapattıktan sonra görüntüyü de kapatacağız. İçeri birisi göremeyecek. Evde biliyorsunuz benim Yeniay Zoo afişim var. Bu duvara düşünüyorum. Ondan hariç arkadaşlar. Bu da çok güzel bir fikir. Bunu da bir tane abonemiz söylemişti. İsmini unuttum. Kusura bakmasın. Küçük bir kardeşimiz bana söylemişti. Güzel bir fikir. Arkadaşlar burayı sıvadıktan sonra arka tarafı bura. Burayı sıvadıktan sonra yani güzelce sıvayıp boyadıktan sonra beyaza boyayacağım. Ya da boyayı siz söylersiniz fark etmez. Sıvayıp boyadıktan sonra arka tarafa bu duvara da olabilir. Direkleri her yere olabilir yani. Hiç sıkıntı yok. Yol kenarı olduğu için araba geçiyor tabi. Bunun sıkıntısını mikrofonla çözeceğiz diyelim aklımızdayken. Arkadaşlar burayı sıvayıp boyadıktan sonra duvarlara ismini yazmamı istediğim arkadaşların isimlerini boyayla yazacağım. İşte atıyorum Adem var aklımda, hemen Adem Çınar'dan örnek vereyim. Adem kardeşim işte abi benim ismimi yazar mısın? Hemen gidiyoruz boyayla Adem Çınar. Harikalar Diyarı Turgut Canbaş. İşte Ahmet'in tavukları Ahmet Acar. Buraya olabilir, oraya oraya bir sürü duvarımız var. Yani milyonlarca iç, içteki duvarlar olabilir. Dış ön direkler olabilir, şuradaki duvarlar olabilir. Bütün duvarlara boyayla herkesin ismini, bu parke taşları, yani her yere isim yazabilirim. Sonuçta biz yani bu pozisyona geldiysek, yani bu pozisyona kendim geldim ama e, ilerleyen zamanlarda inşallah sizlerle birlikte daha yüksek kesimlere, daha da büyük olacağız. Ailemiz daha da büyüyecek. O yüzden sizlere ben önem veriyorum ve sizlerin isimlerini, isteyen arkadaşların isimlerini buralara hep boyayla yazacağım diyelim arkadaşlar. Ve bugünkü videonun da şöyle sonuna gelelim çünkü aşırı bir soğuk hava var. Resmen dondum desem yere. Görebilen varsa zaten görüyorsunuz. Yani her yer buz gibi.
Arkadaşlar yeni kümesin videosunu da çekmiş olalım. Kümes bir videosu. İnşallah bundan sonra daha detaylı video gelecek. Çünkü kalıp çaktığımız için video çekemedim. Çok yoğundum, ustaya yardım ediyorum. Bundan sonra daha rahat olacağız. Üst kesimde olacağımız için. Tahta işi olduğu için daha rahat çalışacağız. Yaparken de video çekebileceğim size inşallah. Ama unutmayın, alt katı kümes kesimine hiçbir şeye dokunmuyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Neden? Çünkü bu kümesin iç dizaynını ben ayarlayacağım. Tamamıyla kendim yapacağım. Ve yaparken size hep video çekeceğim. Ve hep fikirlerinizi alıp sizin istediklerinize göre o kümesi tasarlayacağım diyelim. Ve bugünkü videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın demiyorum. Aslında demek daha güzel ama abone olursanız daha iyi olur. Çünkü bin abone özel çok güzel bir çekilişimiz olacak. Hızla ilerliyoruz. beş yüze yaklaştık. bin abonede çok güzel ispenç yumurtası vereceğim. İspenç kuluçkalık yumurtalardan vereceğim. Bıldırcın vereceğim. Bıldırcın yumurtası vereceğim arkadaşlar. Unutmayın, daha da güzel hediyeler olabilir. bin abonedeki çekilişi kesinlikle kaçırmayın. Ondan sonra her ay daha çekiliş yapabilirim düzenli olarak. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.